Artık geldik son zamana. Etken fiil cümlesi, gelecek zaman, mişli gelecek zaman. Ben diyorum ki bu yapıyı mümkün mertebe Türkçe'ye uyduğu sürece mişli gelecek zamanlı çevirin diyorum. Yapmış olacak şeklinde çevirin diyorum. Peki nasıl tanıyacağız Tahir Hocam bu yapıyı? Hemen beraber bakalım. Şöyle tanıyacağız güzel insanlar. Bakıyorum şimdi. Will, gelecek zaman bildiren yardımcı fiilimiz. Have, sahip olmak var anlamına gelen fiilimiz. Acaba have fiil mi, yardımcı fiil mi? Bakıyorum ki geçmiş zamanda bir fiil gelmiş. O zaman belli oldu güzel insanlar. Will have kalıp bir yardımcı fiil. E, yardımcı fiilin kalıp olarak will have olduğu, fiilin de geçmiş zamanlı olduğu bir zaman var karşımızda. Yapacağım ya da yapmış olacağım gibi bir çeviri yapmak lazım. Evet benim sevgili Serkan Bey, tam senin cümlen bu. By burada a kadar anlamına geliyor. I will have, her ikisini de kullan. Gelecek zamanda kullan, mişli gelecek zamanda kullan. I will have joined this meeting by nine o'clock tomorrow morning.
Yarın sabah dokuza kadar bu toplantıya katılacağım, katılmış olacağım.
İşte ikisi de bu. İkisi de oluyor güzel insanlar. Evet, zamanların kullanımına girmiyorum. Niye girmiyorum? Çünkü o bizi şu anda ilgilendirmiyor. Buyurun. Şimdi artık son zamanın edilgen haline de bakalım. Buyurun şimdi. Evet, gördüğünüz gibi this empty house will have been cleaned by tomorrow. Bak, will have been cleaned. Belli oldu. Been edilgenliği anlatıyor. Will have de zamanı anlatıyor. Yapılmış olacak gibi bir çeviri yapacaksın. By'ın da buradaki anlamı a kadar. Evet Halil Bey kardeşim, okuyorum. This empty house will have been cleaned by tomorrow.
Bu boş ev yarına kadar temizlenmiş olacak.
Aynen öyle. All projects will have been finished. Finish bitirmek demek. By the end of this month.
Bütün projeler bu ayın sonuna kadar bitmiş olacak.
Bitmiş olacak dersen atarım kendimi aşağıya.
Bitirmiş olacak, pardon.
Bitirilmiş olacak. Şimdi oldu.
Evet.
Harikasın. Evet. Ayhan Hocam okuyorum. We will have been invited to the meeting by tonight. Bak tonight bu, bu gece demek.
Bu gece e, bu geceye kadar e, toplantıya davet edilmiş olacağız.
Niye kadar? Şimdi sevgili Serkan Bey kardeşim, write, wrote, written. Evet. This letter will have been written by tomorrow morning.
Bu mektuplar yarın sabaha kadar yazılmış olacak.
Aynen öyle. Bu mektuplar yarın sabaha kadar yazılmış olacak.